Din ne demek? Din, Yüce Allah, din demek bir yönetim şeklidir. Yani fikirler, Kur'an'ın zıttı her fikir bir dindir. Mesela örnek verelim. Mecusilik, Hinduizm, Yahudilik, Hristiyanlık. Bunun gibi birçok çatı altında aynı fikri paylaşanlar bir din oluşturmuş olur. Yüce Allah Ali İmran Suresi ayet on dokuzda Allah katında tek din İslam'dır diyor. İslam. O ne demek İslam? Kur'an'dakiler, yani Kur'an'ın içindeki helaller, haramlar, Yüce Allah'ın belirlemiş olduğu kurallar, yasalar, bunlar bir dindir. Diğer taraftan Kur'an'a her zıt olan yönetimlerse yine bir dindir. Ama Allah katında tek din diyor, İslam'dır, geçerli olan. Allah diyor diğer dinleri kabul etmez. Kur'an'a uymayan her fikir kendi çapında bir dindir. Kafirun suresinde Yüce Allah ne buyuruyor? Lekum dinikum veliyed din. De ki onlara sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Siz benim taptığıma tapmazsınız. Yani onun istediği gibi yaşamazsınız. Ben de sizin taptıklarınızın istediği gibi yaşamam. Siz benim taptığıma hakkıyla ibadet etmezsiniz. Ben de sizin taptıklarınıza, örflerinize, adetlerinize uyacak değilim. Onun için din deyince aklımıza Kur'an'a zıt olan fikirleri savunanları desteklememiz onların dininde olmuşuz demektir. Yani eğer ki birileri bir fikri savunuyorsa Kur'an'ın zıttı, biz de o fikirleri tasdik ediyorsak biz onların dinine girmiş oluruz. Ama Kur'an'ı tasdik ediyorsak, Kur'an'ın peşinden gidenleri biz de tasdik ediyorsak bizim dinimiz İslam dini olmuş oluyor. Onun için lekum dinukum veliyed din demek, sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Her yaşam biçimi bir dindir. İslam'ın İslam'a uymayan, Kur'an'a uymayan hareketler, davranışlar da bir dindir. Onun için dikkat etmemiz lazım. Eğer ki ahiret istiyorsak İslam dinini uygulayıp Kur'an'a göre yaşamamız lazım.